Ben size söyleyeyim, ben biliyorum bunun sonunda ne olacağını. Bu böyle gittiği takdirde demokratikleşme değil, dünyanın en faşist rejimi kurulacaktır. Bu böyle gittiğinde çok nettir bu. Peki efendim, burada milli iradeden bahsediliyor. Size çok somut, beni çok rahatsız eden bir örnek söylüyor. Ben hiçbir siyasi partinin de bu arada mensubu falan değilim. Ben bir bilim adamıyım, aynı zamanda avukatım. Gördüğümü söylüyorum. Bir örnek de vereyim. Affedersiniz, siz apartmanınızın genel kuruluna açığa atılmış imza verip, sen istediğin gibi bunu doldur der misiniz? Peki bizim ülkemizde milletvekilleri nasıl oluyor da iktidar partisinde çıktığı gibi adına depo imza diyorlar. Depo imza değil, açığa atılmış imza. Nasıl oluyor da bunu istediğin bir yasa teklifinde veya anayasa teklifinde istediğin gibi kullanabilirsin diye açığa atılmış imzalar veriyorlar? Bu ortaya çıkıyor. Ben Türkiye'de siyasi partilerin insafına bırakılmış bir demokrasi istemiyorum. Bütün faşist rejimler geldiklerinde önce ceza usul kanunlarını değiştirirler. Bakınız. Bugün şikayet edilen bazı çevrelerde Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay'ın ve Danıştay'ın siyasi davrandığı iddiasıdır. Ben bu iddiayı tartışmıyorum. Öyledir veya değildir. Bu iddianın çözümü için bu iktidarın getirdiği yargının tamamını siyasi iktidara bağlayalım çözümüdür. Yargının tamamını siyasi iktidara bağlama şeklinde bir çözüm, af buyurun, nasıl olacak da bu yüksek mahkemelerin kararlarının bundan sonra siyasi olmamasını sağlayacak? Ha, şimdi burada herkes akıllı. Dinleyenler de fevkalade akıllı insanlar. Demek ki şikayet edilen yargının siyasi davranması falan değil. Şikayet edilen yargının iktidarın siyasetini sekteleyecek şekilde davranması. O zaman deniyor ki yargı bizim siyasetimizi takip etsin. Bunu nasıl yaparız? Yargıyı tamamen iktidara.
Bir kanun var.
Müsaade eder misiniz? Okuyayım mı size onu?
Buyurun, eğer çok karışık ve uzun değilse tabii bekleriz.
Yok yok, hiç, hayır hayır, hiç karışık değil.
Buyurun.
Bu ülkeden değil bu kanun. Sayın dinleyicilere de bir şey hitap edecektir tahmin ediyorum. Mozambiya adlı ülkeden bir kanun. Kanunun adı Toplumun Sakıncalı Kişilerden Korunması Kanunu. Madde 1. İktidar Partisi mahalle temsilciliklerince mahalle sınırları içinde sakıncalı olarak belirlenen kişilerin listesi her yıl Nisan ayında Mozambiya Büyük Millet Meclisi'ne gönderilir. Madde 2.
Mozambiya Büyük Millet Meclisi 2/3 çoğunlukla sakıncalı olduğunu tespit ettiği kişileri karara bağlar. Madde 3. Sakıncalı olduğuna karar verilen kişiler başka ilçelere gönderilir, gayrimenkulleri satılır ve hazineye gelir kaydedilir. Madde 4. Devlet bu kişilerin geçimleri için gereken giderleri öder. Bu konunun ayrıntıları yönetmelikle düzenlenir. Sayın dinleyicilere söyleyelim, Mozambiya diye bir ülke yok. Ama bu sanal Mozambiya şeklinde diktatörlükler var bu dünyada. Ve bu diktatörlüklerde bahsettiğim kanunun ana fikrinde olan kanunlar var. Sayın Mengi, diktatörlüklerde anayasa mahkemesi olmaz. Veya olur da tamamı siyasi iktidarın gözetim ve denetiminde olur. Siyasi iktidar tarafından atanır. Şimdi burada izleyicimize soruyorum. Ali Bey'e soruyorum. Tanımıyorum Ali Bey'i. Ahmet Bey'e soruyorum. Fatma Hanım'a soruyorum. Ali Bey, Ahmet Bey, Fatma Hanım. Meclis sizin hakkınızda sakıncalıdır diye bir karar verse, siz kendinizi sakıncalı görecek misiniz? Siz biraz önce Sayın Hatip'in açtığı yoldan yürüyüp, Sayın Hatip, yani Sayın konuşmacının
Hatipoğlu. Evet. Hatipoğlu. Evet. Ha, anladım. Ha, tamam, ben de soyadını mı kısaltmaya şöyle.
siz Sayın konuşmacının dediği gibi efendim meclis milli iradenin temsilcisidir. Dolayısıyla beni sakıncalı da ilan eder. Ben taşınırım giderim buralardan, evimi mülkümü de satarlar diyecek misiniz? Sayın Mengi, ben Mozambiya'da yaşamak istemiyorum. Türkiye'nin Mozambiya olmasını istemiyorum.
Ruhat Hanım, ben
Doğu Bey'in bıraktığı yerden alayım. Doğu Bey ben hukuk konuşmuyorum dedi. Siyaset bilimi sınırları içerisinde konuşuyorum. Ve bir demokratikleşme hareketidir. Yani sonunda demokratikleşir miyiz onu da bilemem dedi. Ben anlamaya çalıştım. Siyaset bilimi çerçevesinde söylenenleri ben anlamadım. Ben size söyleyeyim, ben biliyorum bunun sonunda ne olacağını. Bu böyle gittiği takdirde demokratikleşme değil, dünyanın en faşist rejimi kurulacaktır. Bu böyle gittiğinde çok nettir bu. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Eğer bir canlı ördek gibi bağırıyorsa, ördek gibi yürüyorsa, ördek gibi ses çıkarıyorsa adam demiş ki bırak düşünmeyi, bu ördektir demiş.
Bütün faşist rejimler geldiklerinde önce ceza usul kanunlarını değiştirirler. Peki, önümüze getirilen paket yargı reformu mudur? Hayır. Çünkü Türk insanının adliyede yaşadığı sorunların herhangi birine çözüm üretmekte midir? Hayır. Peki ne getirmektedir? Yargıyı siyasi iktidara her yönden bağlayacak çok ayrıntılı düzenlemeler getirmektedir. Evlerinden sabaha karşı götürülen, güneş doğunca hani polis geliyor ya, güneş doğduğu zaman götürülen, kafalarına bastırılarak arabaların içine bindirilen, 4 gün sorgu sıralarını bekleyen ve sorguya çıkarıldıklarında niye tutuklandıklarını bilmeyen insanlar da anlamadı. Tahliye edilen, tahliye edildikten sonra ailelerine kavuşan, birbirlerine sarılan, gözleri dolan, ardından tekrar tutuklanan insanlar da anlamadı. Bu eziyet değil mi? Bu ne olduğu ortadadır.
Soruyorum size.
Dosdoğru bir faşist rejime doğru gidilmektedir. Cumhuriyet hedef alınmaktadır şu an yapılmak istenenlerle ve özellikle yargı reformu diye önümüze konulan ve reformla uzaktan yakından ilgisi olmayan yüksek yargıyı ele geçirmek. Başınıza bastırılarak arabaya bindirilmişsiniz.
Operasyonu.
4 gün bekletilmişsiniz. İfadeniz alınmış. Gizli tanıklar. Haldun Bey delil yok dedi. Şöyle söyleyeyim size. Ceza Muhakemesi Kanunu deliller ortaya çıkmasın diye 2005 senesinde değiştirilmiştir bu ülkede. Nedir deliller ortaya çıkmasın? Gizli tanık diye bir kurum getirilmiştir. Gizli tanıklık kurumu gelmek suretiyle savunma, suçlanan insanlar neyle suçlandıklarını bilemez hale gelmiştir. Evet, bir yerlerde silahlar bulunmaktadır, mühimmatlar bulunmaktadır ama bunları tutuklanan insanlara bağlayan, tırnak içinde söylüyorum, deliller kim olduğu bilinmeyen gizli tanıkların ifadeleridir. Yani şimdi bir yerde tabanca bulundu, bir yerde bomba bulundu. Birisi de çıkıyor, ismi yok. Kim olduğunu bilmiyorsunuz, nereden çıktığını bilmiyorsunuz. Bu filancanındır diyor. Bu delil mi Allah aşkına?
Bu gizli ihbarlar üzerine.
Efendim bakın, Cumhuriyet'in 80 yıllık birikimi olan kanunlar bir gecede çöpe atılmıştır. Ceza kanunları 2005 değişikliği sırasında. O zaman gazeteler yazdı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Demokratikleşme. Çok önemlidir bu söylediğim. Bir ülkenin siyasi rejimini ceza kanununda tek madde değiştirmeden Ceza usul kanununu değiştirerek veya ceza usul kanununun uygulanmasını değişik bir dünya görüşüyle hayata geçirerek bütün faşist rejimler geldiklerinde önce ceza usul kanunlarını değiştirirler. Bakın hep söylüyorum, benim alt komşum 80 yaşına yaklaşmış bir hanımefendidir. Üst komşum 70 küsür yaşındadır. Birbirleriyle apartman aralığında konuşurlarken diyorlar ki aman telefonda dikkat et, herkes dinleniyormuş. Eğer bir toplum herkesin telefonunun dinlendiği paranoyasına sürüklendiyse bundan daha ala bir rejim değişikliği işareti olabilir mi? Eşler yatak odalarında fısıldaşarak konuşmaya başladılarsa, banyoya girip su açılıp insanlar birbirleriyle özel şeylerini orada konuşuyorlarsa, telefonlar buzdolabına konuyor ise, yatak odalarında insanlar izlendiklerini düşünüyorlarsa veya birazcık sivrilen, birazcık siyasi iktidarı eleştiren bir kişinin bir takım kasetleri, konuşmaları, görüntüleri, özel hayatına ilişkin sırları ortaya çıkıyorsa, bundan daha ala bir rejim değişikliği işareti size olabilir mi? Üstüne üstelik insanlar tutuklanıp yargılanmaya daha başlamadan yıllarca tutuk evinde sıra bekliyorlar ve dosyaları gizliyse, göremiyorlarsa bu dosyaların içeriğini, neyle suçlandıklarını bilmiyorlarsa, bundan daha ala size rejim değişikliği işareti olabilir mi?
Bunların hepsi rejim değişikliği.
Ben Türkiye'de siyasi partilerin insafına bırakılmış bir demokrasi istemiyorum.